100 kez dinleyip anlayacağınız yere 20 kez dinleyerek gelebilmek için bilinçli bir dinleme programı oluyor bu sizin için. Bu çevirileri ilk önce adam akıllı dinleyin dikkatlice. Her zaman not almanıza gerek yok. Ama favori cümlelerinizi seçin içerisinden, akabinde görün, izleyin, bakın neler oluyor. Şöyle birkaç ayda kendinize inanamayacaksınız.
Welcome to the third Wednesdays with Bob video. Evet, çarşambaları Bob'lu videonun üçüncüsüne hoş geldiniz. In this video, I'll show you some of my favorite places on the farm. Bu videoda size göstereceğim, ne göstereceğim? Some, birkaç of my favorite places. Benim favori yerlerimden birkaçını göstereceğim. Nerede? Çiftlikte. Some sayılabilir ve sayılamazla kullanılabilir. Some water, biraz diye çeviririz. Biraz su olur. Some places birkaç yer olur. Sayılabilirlerde de birkaç diye çeviriyoruz some'ı. Değil mi arkadaşlar? And there is a little clip at the end of the Jen and I laughing. Arkadaşlar küçük bir klip varmış. Yani klip diyoruz ya, normal işte klip çekmek, klip buradan geliyor. Küçük bir video, küçük bir çekim varmış. Nerede? At the end, sonunda, hani bu videonun sonunda demek istiyor. Kimin? Jen'in, yani eşinin ve benim diyor. Laughing, gülüyoruz diyor. While we were trying, biz denerken diyor. Ne derken? Evlilikle alakalı video yapmayı denerken güldüğümüz, gülüyor olduğumuz, güldüğümüz video. About marriage, evlilik hakkında. Okay, let's go on. Buradaki laughing'e takılmayın arkadaşlar. Hani isimleştirmiş bunu. Hani neden burada am yok? I am laughing. Are laughing olması lazım tabii burada. Jen and I are laughing olurdu. Orada laugh, yani gülmeyi isim yapmak istemiş. Gülmemizi, bizim gülmemizi de diye de çevrilebilir. You will want to watch this video till the end today. You will want to watch this video. Evet. Bu videoyu izlemek isteyeceksiniz. Ecek acak değil mi arkadaşlar? İsteyeceksiniz. Shall olmuyor. Shall I ve we ile oluyor sadece, değil mi arkadaşlar? Be going to da olabilirdi. İsteyeceksiniz. Ama isteyeceksiniz dediği için bu bir öngörü olduğu için orada be going to'yu kullanmıyor.
Bir önceki videoda çok kullanıyordu değil mi arkadaşlar? Till. Till burada arkadaşlar until. Konuşma dilinde kırpmış. Till the end today. Sonuna kadar. Bugün sonuna kadar. Çünkü because there is a little clip from last Tuesday. There is. There is. Var. Ne var? Küçük bir ne var? Clip var. Ne ile ilgili? With Jen and I in it. Jen ve ben içinde olduğumuz. Where we can't stop laughing. Gülmekten duramadığımız. Kendimizi alamadığımız. I think you will really like it. Sanırım harbiden beğeneceksiniz. Hi, onu beğeneceksiniz. Hi, Bob the Canadian here. Merhaba, selamlar. Evet. Bob, Kanadalı Bob. Evet. Burada Kanadalı Bob. Buradan diye de çevirebiliriz. Evet. Welcome to the Wednesdays with Bob. Evet. Bob'la ve çarşambalarına hoş geldiniz tekrar. Number 3. Numara 3. I just wanna thank all of you once again. Size tekrardan hepinize teşekkür etmek, want to'nun kısaltılmışı, ne yapıyorum? İsterim. For being members. Üye olduğunuzdan dolayı. Olduğunuzdan. Olmak değil de olduğunuzdan. Olmadan dolayı. And this is video just for you. Sadece sizin için özel, size özel video. Remember. Hatırlayın. Remind ne demekti? Hatırlatmak demekti değil mi arkadaşlar? Remind me, hatırlat bana. It is not really an English lesson. Bu gerçekten bir İngilizce dersi, yani harbi bir, yani bir gerçek bir İngilizce dersi değil. Biz de zaten ona bakıyoruz değil mi arkadaşlar? İngilizce öğretmek için konuşmasın, normal konuşması gerektiği şekilde konuşsun. Biz de oradan normal İngilizceyi kapalım. It is not really an English lesson. Okay. But if you do need English word for word subtitles, fakat eğer kelimesi kelimesine altyazılara ihtiyaç duyarsanız, burada vurguluyor, ihtiyaç duymayı vurguluyor. Duyarsanız başka bir anlam katmıyor. Sadece need'i çeviriyoruz. Kelimesi kelimesine altyazılar, you can turn them on. Evet, onları açabilirsiniz. Yani altyazıyı videonun altında açabilirsiniz. They are available. Evet, onlar ne var? Varlar. Yani onlar orada mevcutlar. Müsait, mevcut anlamı var. I am not available at the moment. Şu an müsait değilim diyorsunuz mesela. Gibi gibi. Today I just wanted to show you. Bugün size şunu göstermek istedim. I want to show some of my favorite places on the farm. Evet, çiftlikteki benim birkaç tane favori yerimi bugün size göstermek istedim. My first favorite place is, benim ilk favori yerim, of course, elbette the barn. Hem ahır anlamı var hem de ambar anlamı var arkadaşlar barn'ın.
Yani burada ambardan bahsediyor daha çok. Büyük bir ambardan bahsediyor. If you didn't know, eğer bilmiyor idiyseniz veya şöyle bir kullanılabiliyor, değil mi? Know hem tanımak hem bilmek anlamında. I'm sorry, I didn't know that. Ay, özür dilerim, bunu bilmiyordum dersiniz. I stand this way. Bu tarafa doğru duracağım diyor. So böylece you can see it a bit better. Birazcık daha onu iyi görebilirsiniz. I grew up here. Ben burada büyüdüm, yetiştim. Aynı zamanda bir şeyi büyütmek, yetiştirmek, değil mi? Bitkiler için de olabilir. So I was actually born in a town. Harbiden gerçekten de aslında, actually aslında bir kasabada ne yaptım? Doğdum. That is about 30 minutes that way. Şu tarafta 30 dakikalık mesafede. Aşağı yukarı 30 dakikalık mesafe diyelim about dediğine göre. And I was raised on this farm. Evet, rise arkadaşlar yükselmek, yükselmek ve aynı zamanda büyümek, yani büyütülmek. Burada büyütüldüm. Yani bu çiftlikte büyütüldüm diye ifade edebiliriz. Güneşin doğup çıkmasına, yükselmesine de rise denilebiliyor. The only time I left this farm, bu çiftliği sadece şu vakitte terk ettim. Yani was the, hangi vakitti? Şu vakitti. To go to university. Üniversiteye gitmek için. And then, ve o zaman, o sırada ve sonra Jen and I, Jen ve ben did live in small town. Sonra Jen'le ben ne yaptık arkadaşlar? Did live, yani vurguluyor live'i. Did'i burada sadece o yüzden kullanılıyor arkadaşlar. Geniş zamanda do ile vurgularsınız, şeyde did. Burada yaşamayı vurgulamak için did der. Konuşma dilinde de vardır bu. I do know. Mesela buradaki do nedir? Vurgudur. Biliyorum ya, biliyorum diye vurgulamak istediğin zaman kullanılan şey. I did know da yani biliyordum. Live in a small town nearby for a little bit. Ve ben ne yaptık? Yaşadık. Nerede? Küçük bir kasabada. Nerede? Yakınında. For a little bit. Biraz yakınında. Yakınlarında. Nearby. But my first favorite place, fakat benim ilk favori yerim on this farm, bu çiftlikte is the barn. Evet. Ambar. Yani ahır. Evet, devam ediyoruz bu güzelim konuşma kalıbıyla, güzelim konuşma cümleleriyle. Sizler de bunlara farkına varmadan inanılmaz şeylere aşina oluyorsunuz. Milletin 10 yılını alan aşinalık yurt dışında bile insanların 10 yılını alan alışkanlığı, yani 5 yılda gelemedikleri yere gelebilirsiniz. Çünkü ben yurt dışındaki birçok farklı yaş grubuna da ders veriyorum arkadaşlar. Oradaki sıkıntıları da görüyorum. Yani sıkıntılar dünyanın her yerinde aynı. Bunlara vakıf olma çabası. Bu seviye arkadaşlar B2 seviyesi oluyor. Yani C1'e yaklaştığınız yer. B2 diyelim buna. Evet.
My second favorite place on this property. Evet, bu meskende, hani bu şeyde meskende, property, bu meskende benim second favorite place, ikinci favori yerim on this farm is the river. Çiftlikte nehirdir diyor. You will see the river, nehri görecek, in a lot of my videos. Videolarımda çok göreceksiniz bu nehri. I have really good memories growing up here. Burada büyüyüp yetiştirirken growing up here birçok neyim var? Burada büyüyüp yetiştiğim birçok anılarım var. Memories. Yeah. As a child, çocuk iken we used to play along the river. Nehir boyunca oynamaya alışıktık. Used to. Alışıktık. Ama şöyle deseydi, we are used to playing deseydi oynamaya alışığız olurdu. Hala geniş zamanda da alışığız olurdu. O zaman da burada am is are geldiği zaman da arkadaşlar to'dan sonra fiil hala alışık olduğumuzda fiilleri ing'li kullanma eğilimindeler. We used to look for clam shells along the river. Evet, nehir boyunca değil mi arkadaşlar? Nehir boyunca istiridye kabukları arardık. Evet, used to. Yine used to arkadaşlar. Yine used to. Look for arkadaşlar ne bak? Bakmak demek değil. Look for araştırmak değil mi? Search gibi. Look for. What are you looking for? Ne bakmıştınız? Yani ne bakıyorsunuz? I am looking for a novel. Ne bakıyorum? Roman bakıyorum anlamında. Böyle söyleyebiliyorlar değil mi? Look for, look'tan ayrı bir şey. Bakma, search etmek yani. Along the river. Evet. İstiridye kabukları. Shell zaten deniz kabuklusu shell. Benzin istasyonlarının oradaki amblemine de bakarsanız deniz kabuğudur. Oradan da hatırlarsınız. I am not sure if you know what the clams are. Evet, istiridyenin ne olduğunu bilip bilmediğinizden emin değilim. İp ipmediğinizden değil mi arkadaşlar? İp ipmediğinizden emin değilim. Evet. What clams are. Evet. Ne olduğunu bilip bilmediğinizden.
I am not sure if you know what clams are. Evet, bak hani karideslerin ne olduğunu bilip bilmediğinize dair emin değilim. My brother used to fish there. Erkek kardeşim orada balık tutardı. Tuttu ama bitti, artık tutmuyor. I didn't fish there very much. Ben pek fazla balık tutmadım. Fish hem balık hem de balık tutma fiili oluyor değil mi arkadaşlar? But definitely, ama kesinlikle, kesin kes, my second favorite place, benim ikinci favori yerim on the farm is the river. Nehirdeki çiftlik. On the farm, çiftlikteki nehir. Sorry. On the farm,
Is the river. Evet, yani çiftlikteki ikinci favori yerim nehirdir. Tanım yapıyor. And here is another thing that is one of my favorites. Evet, benim favori şeylerimden biri de öteki şeyim de diyor. Here and here. Buyurun. İşte, here is another thing. Here, buyurun. İşte öteki şey diyor. Favori, o benim favori şeyim. Öteki favori şeyim. Here is şey demek. Burada anlamından ziyade is here ile beraber geldiğinde arkadaşlar şöyle bir anlam verir. Buyur. İşte buyurun. Mesela birinin cüzdanı düşmüştü. Cüzdanı uzatıyorsunuz. Here is your wallet diyorsunuz mesela. Buyurun, buyurun, buyurun demek. Yani buyur diye uzattığınız şeyleri buyurunu. Here is. This tree. Bu ağaç. Right there. Hemen orada. Is my favorite tree. Benim favori ağacımdır. In the whole world. Tüm dünyada. Whole world. Evet, tüm dünyadaki favori ağacımdır. Wow. It has been there. Orada. Orada. Vay, orada. Present perfect. Geçmiş zamandan hala günümüze kadar orada olduğu için present perfect. Has, have ve fiilin üçüncü hali, to be fiilinin üçüncü hali been, değil mi? To be fiilinin ilk halleri neydi? Am, is, are. Geçmiş zamandaki ikinci halleri was, were, üçüncü halleri been, ortaklaşa been. Evet. Bu ara Your Turn'un sil baştan gramer kısımlarına da kafası karışılanlar ilk derslere bakabilirler orada. Evet. On the other side of the river. Nehrin öteki yakasında. Ever since I can remember. Hatırladığımdan bu yana. Another one of my favorite places on the farm. Çiftlikte öteki favori yerlerimden biri, another one, ötekisi, favori yerlerimden ötekisi is in the cab of this tractor. <laughs> Bu traktördeki arkadaşlar kabinet, yani kabinet oluyor. Traktörün kabineti yani iç, kapalı olduğu alanın kısmı. Whenever, her ne zaman I can go out in the field. Tarlaya gittiğimde traktörümde, in field, tarlaya gittiğimde, go out, tarlaya çıktığımda and do field work, evet, tarla, arazi işi yaptığımda I am at peace. Yes. Huzurluyum. It is very quiet. Çok sessiz. İlginç değil mi arkadaşlar? Traktörün sesi ama çok ilginç bir şekilde o makinenin içinde kendini tüm dünyadan izole edilmiş olarak görüyor. Yani o kocaman arazinin içinde değil de <laughs> o traktörün kabinetine girdiği zaman hissediyor bu özelliği, özelliği.
Cool place. Yani burada havalı yer olarak değil de hoş yer olarak diye çeviririz. Cool hani havalı demek. Cool, it is cool. Cool place to be. Yani, olmak için hoş bir yer. And can crank the tunes on the radio and I can crank, ne yaparım diyor, açar, çalarım diyor, çeviririm, açarım. Neyi? Radyonun tonunu, müziğini diye çevirebiliriz. To, de, da. Radyonun frekansını da, müziğini de ne yaparım? Ayarlarım, açarım. So behind me, ve benim arkamda, böylece benim arkamda, you can see one of my favorite places on the farm now. Favori yerlerimden birini, çiftlikteki benim favori yerlerimden birini şimdi görebilirsiniz. This is one of our flower fields. Bu bizim neyimiz arkadaşlar? Neyimiz? This is one of our flower fields. Çiçek tarlalarımızdan biri. You can't quite see all the peanuts right now. Evet, şu an hali hazırda right now, şu an tam anlamıyla hani quite see, pek iyi göremezsiniz. Ne yapamazsınız? Göremezsiniz. İyi göremezsiniz. Neyi? Şakayıkları. Yani şakayık çiçeklerini göremezsiniz şu an pek iyi. Neden göremiyoruz arkadaşlar? Çünkü because they are still quite young. Çünkü oldukça neler? Hala küçükler. Hala still. And it is early in the spring. Evet, baharın başlangıcı. İlk başları yani. Öyle erkenleri değil de ilk başları deriz, değil mi arkadaşlar? So I will show you this field again in about a month and a half. Bir buçuk ay civarında ne yapacağım? Size bu tarlayı tekrardan göstereceğim. I will show you this field again. When all of the peanuts are a little bit bigger, tüm şakayıkların tamamı diye çeviririz. All of the peanuts, şakayıkların tamamı ne olduğunda biraz daha bir tık daha büyük olduklarında, oldukları vakit, oldukları zaman. Soru cümlesinin başına gelmediği zaman bunu ne zaman diye çevirmeyiz. Dığında, dığı vakit, during gibi çeviririz. Vaktinde, anında gibi çeviririz, değil mi? Normal cümlelerin başında. Mesela when I was child. Ben çocuk iken. Çocuk ne zaman ben demeyiz, değil mi? Ben çocuk iken olur. But this is defined, ama bu kesinlikle yani one of my favorite places on the farm. Çiftlikte en favori, yani favori yerlerimden biri. Favori yerlerimden biri.
Evet, güzel gidiyoruz, değil mi? So, here is another shot of the flower farm from slightly different angle. Okay. Evet, here işte burada öteki çekim diyor. Öteki çekim, another shot of neyin? Flower farm, çiçek çiftliğinin. Nereden? From a slightly, tamamıyla net bir şekilde farklı açıdan. If you look way out in the distance, if to look way out in the distance, yani uzaklara, uzak mesafeye doğru bakarsanız, you can actually see where Jane is currently planting. Harbiden gerçekten de ne yapabilirsiniz? Görebilirsiniz. Son zamanlarda Jane nerede ne yapıyor? Bitki ekiyor. Bitki ekiyor olduğunu görebilirsiniz. And again, ve tekrardan, in about a month or two, bir veya iki ayda, this will just all be flowers. Hepsi tamamıyla ne olacak? Çiçek olacak. And lastly, son olarak, I really like trees. Harbiden ağaçları severim. I love all the trees that we have on the farm. Çiftliğimizde bulunan bütün ağaçları severim. I love all trees that, bu o ağaçları açıklıyor. Hangi ağaçlar? We have on the farm. Çiftliğimizde olan. In fact, aslında gerçeğinde these trees, bu ağaçlar, here, buradaki bu ağaçlar, we were all planted by Jane and I a long the time ago. Ohohoho. Bravo, bravo. Evet, aslında buradaki bütün ağaçlar ne yapılmış arkadaşlar? Bakın burada pasif kullanıyor. Was, am is are ve fiilin üçüncü hali geniş zamanda pasif olurdu ama was were ve fiilin üçüncü hali geçmiş zamanın pasifi oldu. Ne yapmış? Ekilmiş. Bu ağaçlar ekilmiş. Kimin tarafından? Jane ve benim tarafımdan uzun bir zaman önce ekildi. Dikildi. Vay, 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 vay. When we first moved to the farm. Çiftliğe ilk taşındığımız zaman. I'll show you these maple trees later in the year. Yılın sonunda, later in the year, yılın sonuna doğru, yani yılın sonunda ne yapacağım size arkadaşlar? Bu maple trees, yani akça ağaçları göstereceğim. I'll show you. Göstereceğim, göreceksiniz. Map gibi değil mi arkadaşlar? Maple tree. Evet. When they are full of leaves. Yaprak açmışlarken, yapraklarla dolularken. But I love trees. Ağaçları severim. Here we are making a YouTube video. Evet, burada neye geçiyor? Eşiyle olan videosuna geçiyor. Geçen çarşambadan kalma arkadaşlar.
Geçen çarşamba diyor ama farklı bir seride devam ediyorlar. Here we are making a YouTube video. Evet, işte burada evet. YouTube video yapıyoruz. Okay. Tamam. Hi Bob, the Canadian. Selamlar. Kanadalı Bob. Okay, well, we are happy at least. Mutluyuz en azından. Do you think we will be happy at the end of the video? Sizce videonun sonunda mutlu olacak mıyız? Do you think? Sizce diye söyleyebiliriz. Okay. Are you ready? Tamam. Hazır mısın? Bob the Canadian here. I am here with. Tam diyecekti ki yine gülmeye başlıyorlar. İle birlikteyiz. Can you just say my name? Adımı söyle gitsin. Hani adımı söyleyebilir misin? Sadece adımı söyleyebilir misin? Sure. Aa, elbette. Okay, tamam. Hi Bob the Canadian here. Welcome to this English. Okay. Devam edemiyorlar. Evet arkadaşlar. Bu serinin de tamamına erdik. Paylaşımlar ne oluyor? Yakıtımız oluyor. Yorumlarınız ayrı bir motivasyon. Paylaşım ve yorum, paylaşım ve yorum ve bu videolardan adam akıllı istifade etme adına inanıyorum ki birkaç kez gerektiğinde üşenmeden dönüp bakabiliyorsunuz. Ve videoyu da izliyor iseniz bu şahane, inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz size yıllar kazandıracak konular var burada arkadaşlar. Çok genel, hayatın içinden konular. Sağlıcakla kalın. Görüşmek ümidiyle.